Arkadaşlar dördüncü teste devam ediyoruz. Bir marketten X liraya meyve suyu, Y liraya çikolata alan Cennet eşitliklerini verdikten sonra verdiği üç eşitlikten yalnız bir tanesini yanlış. Şimdi arkadaşlar birincisi doğru olsa bak x dört ise aşağıya indiğinde bu y'nin altı olduğu anlamına gelir. E bu durumda x çarpı y de yirmi dört olur. Yani x dört ise hepsi doğru. Demek ki x'in dört olması yanlış. O zaman bana toplamları on olan çarpımları yirmi dört olan iki tane sayı lazım arkadaşlar. E bu sayı nedir? dörde altı. O zaman arkadaşlar x dört değilse x altı olsun. Değil mi? Y de dört olsun. O zaman arkadaşlar x altı y dört. Bak bu yanlış oldu. Toplamları on, çarpımları yirmi dört, bunlar doğru. Demek ki arkadaşlar altı eksi dörtten de iki de benim cevabım oldu dedim ve geçtim. Elinde e, Buğra elinde bulunan yeterli miktarda bilyeyi içerisinde dört bilye bulunan kovadan başlayarak saat yönünde her kovaya bir bilye atarak dağıtacak. Herhangi bir kovada yirmi bilye olduğunu o kovaya bilye atmadan diğer kovalara bilye atmaya devam edecek. İçerisinde altı bulunan bir kova, bilye bulunan kovaya yirminci bilye atıldıktan sonra kovalarda oluşan toplam bilye sayısı. Bak şimdi arkadaşlar bana diyor ki dört bilye bulunan kovadan başlayarak saat yönünde her kovaya bir tane. Bak şimdi buraya attı, burası beş oldu. <clears throat> Sonra burada arkadaşlar üç, altı, yedi tane vardı, sekiz oldu. Bak burada altı vardı, yedi oldu. üç vardı, dört oldu. Burada da üç, altı, sekiz vardı, dokuz oldu. Bak ondan sonra arkadaşlar bunu altı yaptı. Bunu dokuz yaptı. Bak bunu sekiz yaptı. Bunu beş yaptı arkadaşlar. İşte bunu on yaptı. Bak ondan sonra arkadaşlar altı bilye bulunan. Şimdi burada ilk yirmiyi kim yapacak arkadaşlar? Bir kere bak ilk yirmiyi bu yapacak. Bak ilk yirmiyi bu yapacaksa ben bir şunları bak şuna on tane atsın. Bak bunu on tane attı. Buraya on tane atınca arkadaşlar burası altı idi ya. Burası ne oldu? Bak on altı oldu. Bunu on tane attı o zaman on dokuz oldu. on tane attı on sekiz, yani bu on tane döngü şeklinde atıyor ama ben direkt tekliyorum. Bak on tane attı on beş, on tane attı yirmi. O zaman arkadaşlar son duruma geldiğim. Artık buna bir daha atmayacak. Bak şimdi altı bilye bulunanı yirmi yapacak. Bak bunu on yedi yaptı. Bunu yirmi yaptı bu sefer arkadaşlar. Bunu on dokuz yaptı. Arkadaşlar bunu da on altı yaptı. Bak şimdi artık burası yirmi. Burası yirmi. Buna bir daha atmayacak. Bunu o zaman on sekiz yaptı. Buna bir daha atmayacak arkadaşlar. Bunu yirmi yaptı. Bak buna yirminci bilyeyi attığında bu yirmi, bu yirmi, bu yirmi. O zaman bunların toplamı altmış. Şunu on sekiz yaptı arkadaşlar. Bunu ise on altı yaptı. Onların toplamı da otuz dört mü? O zaman hepsini toplarsam ne oldu arkadaşlar? doksan dört oldu. Ee, toplam bilye sayısı dedim ve geçtim. Silindir şeklindeki boruları iç içe geçirildiğinde şekil birdeki gibi yan yana gelebilen rakamları üç basamaklı ve dört basamaklı. Bak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak şu aynısını bak iç içe geçip mes- geçirip mesela burada e, B'yi yok etmiş. B'yi komple içine sokmuş. Mesela burada da arkadaşlar en küçüğü B'ymiş. Mesela B bir ise yarıçap olarak şöyle yapalım. Yarıçap olarak B sen bir sen, e, A sen ikiymişsin, C sen de üç. Mesela B A'nın ve C'nin içine girer. A da C'nin içine girer. O zaman buradan bir tane dört basamaklı yazmamı istiyor. Arkadaşlar dört basamaklı yazmamı istiyorsa şu A'nın yanına bak iki ile beşi koyarım önce A. A'yı da C'nin içerisine getiririm arkadaşlar. Orayı da elli ile beş ile üçü getiririm. O zaman iki bin beş yüz elli üç olur. Yani ben şöyle yaptım bak. Şöyle gel çizeyim ya.
Şöyle arkadaşlar şu A'ydı, tamam mı? Şu A'ydı arkadaşlar. Benim çizimim biraz kötüdür. iki ile beş. Bunu getirdim arkadaşlar. Morun içerisine soktum. O zaman şurası da ne oldu? beşte üç oldu. <laughs> Şimdi en küçük üç basamaklı. Arkadaşlar üç basamaklı en küçüğü yapacaksam şu altıyı bir kere yok ederim. altıyı tamamen içeri sokarım. O zaman bu biri de A'nın içerisine yerleştiririm arkadaşlar. B sonuçta A'nın içine giriyor. O zaman o da yüz yirmi beş olur. O zaman bunların toplamını mı soruyor? O da ne oldu? sekiz, yedi, altı, iki bin altı yüz yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. Bakıyoruz B şıkkı işaretledik ve geçtik. Şimdi aşağıda verilen saatin çalışabilmesi için belli aralıklarla kurma yoluyla kurulması gerek. Saat durmuş haldeyken kurma kolu bir tam tur çevrildiğinde on dakika. Nasıl saat üçe ayarlayıp otuz beş tur. Bak şimdi otuz beş tur çeviriyorsa arkadaşlar bir tam turda on dakika çalışıyorsa otuz beş turda otuz beş çarpı ondan üç yüz elli dakika çalışacak. Tamam. Sonra diyor ki elli dakika sonra, bak elli dakika sonra elli dakika geçti, saat sıfır üç elliye geldi. Şimdi saatin aslında çalışacağı üç yüz dakikası kalmıştı. beş tur daha çevirdi. beş tur daha çevirmek elli dakika daha artırmak değil mi? Her tur on dakika olduğu için. O zaman buradan itibaren üç yüz elli dakika daha çevirdi, çalışacak arkadaşlar saat üç elliden. Şimdi üç yüz elli dakikada ne demek arkadaşlar? beş saat, beş saat elli dakika mı demek? beş saat elli dakika. O zaman arkadaşlar ben bunu buradan beş saat götürsem sıfır sekiz elli olur. Bunun üstüne de elli dakika götürürsem sıfır dokuz kırk olur. E, kırk sekiz saat sonra baksam saat zaten sıfır dokuz kırkta e, saatimiz durmuş olacak arkadaşlar. O zaman cevabımız sıfır dokuz kırk oldu dedim ve geçtim. Ya aşağıda verilen kapların içerisinde bulunan bilye sayıları üzerlerinde yazılıdır. Bilyelerin tamamını kaplara eşit miktarda paylaştırabilmesi için gruptaki bilyelerin ya x tanesini atacağım ya da y tane ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar toplam kaç tane kova var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi top bilyelere bakalım. iki, yedi daha dokuz, iki daha on bir, yirmi iki, dört daha yirmi altı, otuz, otuz dokuz, kırk, kırk üç, kırk dokuz. Arkadaşlar kırk dokuz tane bilye var. Şimdi ben o zaman buradan ya x, bunu on tane bilyeye ona bölmek istiyorsam sonunu sıfır yapacağım. Yani ya x dediğim şey dokuz olacak, dokuz çıkaracağım. Ya da arkadaşlar y dediğim şey bir olacak, bir ekleyeceğim. O zaman bak x artı y ne oldu arkadaşlar? on oldu. Ha bak o zaman şıklarda on yok ama onun katları olabilir değil mi? Bak mesela otuz altı çıkarsan, bak mesela şöyle otuz altı değil de şöyle bak mesela x'i yirmi dokuz yaptım. yirmi dokuz çıkarsam yirmi taneyi ona bölebilirim. E on bir eklesem altmış olur. altmış da bölebilirim. yirmi dokuz on bir daha mesela kırk olabilir arkadaşlar. Onun katları gibi de düşünebilirsin. A, B ve C saatleri her zaman diliminde herhangi ikisi çakışacak şekilde programlanmıştır. Herhangi ikisi çalışacak şekilde. Tamam. Çalışmayan saat çalışmaya başladığında çalışan saatlerden herhangi biri duruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar A saati saat sıfır yedi yirmiyi gösteriyormuş durduğunda. Şimdi belli bir süre geçmiş. Bak A altıdan sıfır yedi yirmi yani bir saat yirmi dakika çalıştı. O zaman A seksen dakika çalışmış arkadaşlar. Sonra B saatine bakayım. Bak B saati on bir otuzu. O zaman bu dokuzdan on bir otuza iki buçuk saat arkadaşlar. O da ne yapar? iki buçuk saat yüz elli dakika mıydı?
Bu da yüz elli dakika. C saati de arkadaşlar saat üçten dört otuza, bu da doksan dakika çalışmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada toplam ne kadar zaman geçmiş? Şimdi bak her burada bu üç saatin çalıştığı toplam süreye gel bir bak. Şimdi üç saatin çalıştığı toplam süre iki yüz kırk üç yüz yirmi dakika arkadaşlar. Bak şimdi. Şimdi ne yapacağım? Hareket izle. Arkadaşlar bak sen geldin. Mesela iki tane saat var. Birisi on bir yirmi, birisi on bir yirmi. Hocam sen on dakika sonra geldin. Bu saat on bir otuzu gösteriyor. Bu saat on bir otuzu gösteriyor. Şimdi on dakika geçmişti aslında. Ama bu saate göre on dakika, bu saate göre on dakika. Toplam zamana bakarsan yirmi dakika. Bak her birisi on dakika çalıştı ya, toplam zaman yirmi dakika gibi gözüküyor ama ben bunu ikisi de aslında ikisi aynı anda çalıştığı için yirmi ikiye bölerim, derim ki bak aslında on dakika geçti derim. Ya da mesela bak şöyle düşün. Saat on sıfır sıfırdı. Bir geldin saat on on beş. Şimdi baş, odada iki tane saat var. O da on sıfır sıfırdan, o da on beş. Şimdi şey mi diyeceğim? Bak on beş burada, on beş burada hocam otuz dakika geçmiş. Hayır. Bak öyle yaparsan dersin ki hocam bunların ikisi aynı anda on beş dakika. Yani birinin diye çalışması hiçbir şey ifade etmiyor. Bu bulduğum otuzu ikiye bölerim, derim ki on beş dakika geçti derim. Hatta bak üç saat olsun odada, geldim on on beş. O zaman on beş burada geçti, on beş burada geçti, on beş burada geçti. Hocam kırk beş dakika mı geçti? Hayır. üçü aynı işi yaptı. O zaman bu yapılan işi üçe bölerim on beş. Burada da aynı anda ikisi birden çalışıyor arkadaşlar. Hangi ikisi bilmiyorum ama ikisi aynı işi yapıyor. O zaman ikiye bölersem yüz altmış dakika geçmiş olur arkadaşlar. O da benim A şıkkım olur derimime geçerim. Aras kullandığı bilgisayarda sadece harflerden oluşan bir ifadeyi yazarken her harf için bir tuşa basıyor. Eğer bir harfin yerine yanlış bir harf tuşuna bastıysa hemen backspace tuşuna basıp harfi siliyor. Onun yerine doğru harfi yazdıysa kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi onun haricinde bir şey yapmıyor. on dört kez tuşlara basmış. Bak iki, dört, altı, sekiz. Arkadaşlar şimdi orijinal kelimesinde sekiz tane harf var. Bak şimdi ben mesela orijinal yazarken diyelim ki O'ya bastım, M'ye bastım. Bak arkadaşlar ben bu M'ye bastım. Ben normalde bunu O, R iki basışta geçecektim burayı. İki kere bastım tuşlara geçecektim. Şimdi yanlış tuşa bastım. Tuşa bastım. Önce backspace'e bastım, sildim. Bak fazladan artı bir basış. Şimdi bunu sildim. Burada sadece o kaldı. E şimdi doğru tuşa tekrar bastım R'ye. Bir kere daha bastım. Yani iki. Yani hata yaparsam aslında fazladan iki defa basıyorum. O zaman arkadaşlar on dört defa basmış. Bak normalde sekiz defa basıp konuyu kapatacaktı. Bak ilk hatada bak sekiz defa basacaktı ya normalde. İlk hatada fazladan iki defa bastı. Bu birinci hata. Sonra arkadaşlar ikinci hatada yine fazladan iki defa bastı. Sonra üçüncü hatada yine fazladan iki tane iki defa bastı. O zaman bak ne oldu? sekiz, on, on iki, on dört. Yani üç defa hata yaptı. Şöyle düşün bak. Or, J, Na, nak yazdı. Nak. Bak belki şimdi sekiz defa bastı. Sonra dedi ki K'yı bir sileyim dedi. dokuzuncuyu bastı bak artı bir. K'yı sildi. Bu tekrardan or, J, N oldu. Sonra tekrardan L'ye bastı. Bak fazladan bir kez daha bastı artık. Yani her hatada fazladan iki defa basıyor. üç hata yapınca fazladan altı defa basmış oluyor. E zaten sekiz defa basması lazımdı. sekiz altı daha da on dört benim cevabım oldu. İçerisinde Türkçe sosyal bilgiler, Fen ve matematik testleri bulunan bir sınava giren Sude, Aynur, Barış ve Cem'in her branş için netleri verilmiş. Şimdi dört kişinin her birinin netlerinin toplamı birbirine eşit. Arkadaşlar bak o zaman şöyle yapayım. Şimdi bak Türkçeden yirmi dört neti var adamın. Tamam mı? Şimdi Türkçeler şöyle aslında bak. Türkçeler yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört değil mi? Bak matematik de aslında şöyle mi? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Sosyali de şöyle düzenli yazayım arkadaşlar. on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki. Arkadaşlar feni yazalım gel bir de. on bir, on üç, on dört, on altı. Şimdi öyle bir sıralayacağım ki, öyle bir seçeceğim ki arkadaşlar. Bak burada mesela yirmi biri seçsem, burada yirmi ikiyi seçsem toplamları ne yapar arkadaşlar? yirmi bir, yirmi iki daha hepsini aynı getireceğim ya, kırk üç. Bak burada yirmi dördü seçsem, burada on dokuzu seçsem yirmi dört, on dokuz daha ne yapar arkadaşlar? kırk üç. Bak yirmi ile de yirmi üçü seçerim kırk üç, yirmi iki ile de yirmi biri seçerim kırk üç. O zaman arkadaşlar mesela Türkçeden, Türkçeden, e, yirmi dört yapan matematikten, matematikten on dokuz yaptı. Türkçeden yirmi bir yapan matematikten yirmi iki yaptı. Türkçeden yirmi iki yapan matematikten yirmi bir, Türkçeden yirmi üç yapan matematikten yirmi. Şu an hepsini ben kırk üç netle getirdim. Şimdi gel sosyal feni yapayım. Bak burada da şöyle baksam arkadaşlar. on yedi ile on altıya baksam mesela. on yedi ile on altıya baksam otuz üç. Bak buradan on yedi ile on altı eşleştirdim, aynı geldi. Şurada yirmi iki ile yirmi biri eş, on biri eşleştiririm. yirmi iki ile o zaman on biri eşleştiririm. Bak yirmi ile on üç eşleştiririm. yirmi ile on üçü. on dokuzu da on dördü. O zaman arkadaşlar şuraya yazıyorum. Sosyal. Bak şimdi sosyalden on yedi yapan, sosyalden on yedi yapan fenden on altı yaptı. Bak toplamları otuz üç. Sonra sosyalden yirmi iki yapan fenden on bir yaptı. Sosyalden yirmi yapan fenden on üç yaptı. on dokuz yapan on dört yaptı. Burası da otuz üç mü? O zaman toplam nette kırk üç, otuz üç daha yetmiş altı dedik ve testi bitirdik. Görüşürüz.